Değerli Ka Butika ailesi, herkese merhabalar. Paket ilk açıldığında içerisinden bir adet SQ11, bir adet mandallı arka tutacak ve bu mandallı arka aparatı tutturup istediğiniz yere döndürebileceğiniz ikinci bir aparat. Bu aparat üzerinde de istediğiniz yere sabitleyebileceğiniz iki adet vida deliği mevcuttur. Bir adet de bağlantı kablosu çıkıyor. Bazı modellerde bu şekil çıksa da bazılarında düz olarak çıkıyor. Kablonun bir ucu kameranıza bağlanırken diğer bir ucu USB çıkışı ve veri bağlantısı ile şarj için kullanılıyor. Diğer uç da S-Video veya AUX ile ilgili kullanılıyor. Ekrana bağlayarak doğrudan görüntü alabiliyorsunuz. SQ11 ile 1920'ye 1080 Full HD ve 1280'e 720 video kaydı yapılabilir. 4032'ye 3024 çözünürlükte fotoğraf çekimi yapılabilir. Cihaz 12 megapiksel, bilgisayara bağlayarak webcam olarak kullanılabilir. Üzerinde S-Video AUX çıkışıyla herhangi bir ekrana bağlayarak doğrudan görüntü alınabilir. Yani bir araçta dashcam, yol kamerası veya geri görüş kamerası yapmaya müsaittir. Gece görüş özelliği vardır. 5 metreye kadar tam karanlıkta kayıt yapabilir. Hareket algılama özelliği mevcuttur. Bu arada cihaz gece görüş özelliği açıkken biraz mora çalan bir renkte kayıt yapıyor. İthalatçımızın açıklamasına göre içerisinde lityum polimer 200 mAh bir batarya bulunuyor. Bu batarya ile 60 ila 100 dakika arasında kayıt yapılabiliyor. Harici bir güç kaynağı bağlanılarak kayıt süresi uzatılabiliyor. Bu güç kaynağı USB şarj cihazı, bilgisayar veya powerbank gibi USB çıkış ile besleme sağlayabilecek herhangi bir cihaz olabilir. En fazla 32 GB hafıza kartı takılabilir. Bu hafıza kartı ile çekim koşullarına göre 5 saate kadar kayıt yapılabilir. Hareket algılama özelliği açıkken kameranın görüş açısındaki hareketlilik durumuna göre bu süre daha da artabilir. Cihaz üzerinde bir adet on-off butonu, bir adet de mod butonu mevcuttur. Mod butonunun sol alt tarafında bulunan durum ledi ön yüzeyinde gece görüş için 6 adet infrared bulunur. Power butonunun sağ alt köşesinde güvenlik ipi bağlantısı mevcuttur. Yan tarafında hafıza kartı girişi, şarj için USB bağlantı girişi ve reset noktası mevcuttur. Arka tarafta doğru üstte 2 ve altta 2 minik oluklar mevcuttur. Yaka bağlantı aparatı için cihaz 140 derece görüş açısına sahip. Boyutları en 2.35, boy 2.35, derinlik 2.25 santim, ağırlık 15 gram. Cihaz -10 ile artı 60 derece arasında çalışabilir.
Ürünü bilgisayara bağladığınızda eğer hafıza kartı takılı değil ise bilgisayarınızda webcam şeklinde gözükecektir ve çalışır. Eğer hafıza kartı takılı ise USB sürücü olarak gözükür ve bu şekilde cihaza takılı hafıza kartına ulaşabilirsiniz. Hafıza kartı takılı iken webcam olarak kullanmak isterseniz power tuşuna bir kez basmanız yeterlidir. USB sürücü kaybolur ve cihaz webcam olur. Power butonuna tekrardan basarak içerisindeki hafıza kartına ulaşabilirsiniz. Cihaz içerisindeki hafıza kartına geldiğinizde 2 adet dosya klasörü ve 1 adet metin belgesi göreceksiniz. Foto yazılı dosya klasöründen fotoğraflarınıza ve video yazılı klasörden yaptığınız video kayıtlarına ulaşabilirsiniz. Videoları 5'er dakikalık yapar ve cihaz her 5 dakika sonrası yeni bir video açar, kayda devam eder. Time Rest isimli metin belgesinde rakamlar ve Y harfi mevcuttur. Bu rakamlar şu sıra ile gider. İlk 4 hane yıl, sonraki 2 hane ay ve sonraki 2 hane gün, sonraki 6 haneden ilk ikisi saat, sonrası ikisi dakika ve son ikisi de saniye kısmındadır. Bir kez güncellemeniz yeterli. En sondaki harf Y ise yani yes, görüntü kaydı üzerine sol alt köşeye tarih ve saat kaydı yapar. Ne yaparsanız o anlama gelir ve görüntü kaydı üzerine zaman kaydı yapılamaz. Cihaz kullanımına gelince karmaşık gözükse de oldukça kolay bir kullanımı vardır. Power simgesi bulunan tuşa kısa bir süre parmağınızı basın ve mavi ışık yanınca bırakın. Cihaz açılmıştır. Kapatmak için aynı tuşa basın ve mavi ışık sönene kadar basılı tutun. Cihaz kapanmıştır. Cihazın kapanması için düğmeye parmağınızın basılı olduğu süre 6 saniyedir. 720p video kaydı için cihaz açıkken power tuşuna 1 saniye kadar parmağınız ile basın ve bırakın. Mavi ışık söner ve cihaz 720p video kaydına geçer. Aynı şekilde tekrar basın ve bırakın. Video kaydı durur ve cihaz bekleme moduna geçer. 1080p video kaydı için cihaz açıkken üzerinde M harfi bulunan mod tuşuna 1 saniye kadar basılı tut ve bırakın. Mavi ve kırmızı led aynı anda yanmaya başlar ve cihaz 1080p kayda geçmiş olur. Kayda başlamak için power tuşuna 1 saniye kadar parmağınızla basılı tutun. LED'ler söner ve cihaz 1080p video kaydına başlar. Kaydı durdurmak için power tuşuna 1 saniye kadar basın. Mavi ve kırmızı led tekrar yanar ve video kaydı durur ve cihaz bekleme konumuna geçer. 4032x3024 fotoğraf moduna geçebilmek için cihaz açıkken üzerinde M harfi bulunan mod tuşuna 1 saniye kadar basılı tutun ve bırakın. Mavi ve kırmızı led aynı anda yanar, cihaz 1080p video kaydı moduna geçer. Üzerinde M harfi bulunan mod tuşuna bir kez daha basın ve bırakın. Mavi led söner ve sadece kırmızı led yanmaya başlar. Cihaz fotoğraf moduna geçer. Kırmızı led yanmaya başladıktan sonra power tuşuna bastıktan sonra Cihaz 4032 x 3024 çözünürlükte bir fotoğraf çeker. Hareket algılama özelliğini açmak için cihaz çalışır durumda iken 720p ya da 1080p video kaydı seçeneğinizi belirleyin. Üzerinde M harfi bulunan mod tuşuna 3 saniye basın ve bırakın. Cihaz hareket algılama özelliği aktif halde kayda başlar. Hareket algılandığında üzerindeki led yanar ve videoya geçer. Hareket durduğunda kısa bir süre bekler ve bekleme moduna geçer. Her hareket algıladığında aynı şekilde tekrar eder. Gece görüşü açmak için cihaz açıkken power tuşuna 2 saniye basın ve bırakın. Kırmızı led iki kez yanar, söner ve cihazın gece görüşü açılır. Kapatmak için de aynı şekilde power tuşuna 2 saniye basın ve bırakın. Kırmızı led 3 kez yanar ve söner. Gece görüş özelliği kapanır. Bir de görüntü netliği ile ilgili kısa bilgi vermek istiyorum. Görüntü netliği ortamdaki ışık ile yakından alakalıdır. Karanlık ortamda 1080p formatında olsa bile net görüntü alamazsınız. Bulanık olur ama dediğim gibi aydınlık ortamda çekilen videolar orijinal 1080p formatında izlenilebilir.